Çapraz böbrek nakli programımızın oldukça önemli bir kısmı. Yaklaşık vakalarımızın yüzde yirmi dokuzu çapraz böbrek nakli ile gerçekleşiyor. Çapraz böbrek naklinde siz kendi vericinizden böbrek alamazken sizin gibi başka bir çiftle eşleşerek iki çiftin de sağlıklı böbrek nakli olduğu bir ortam sağlamış oluyoruz. Ee, burada en önemli olan şey sadece böbreğin kan grubunu ya da özelliklerini sağlamak değil, değişilen böbreklerin de yaş, doku uyumu ve aynı zamanda da sağlıklılığının benzer olmasını değerlendirerek bu eşleşmeyi yapıyoruz. Çapraz böbrek naklinde A'ya B, B'ye A olan çiftler kısa zamanda kolaylıkla eş bulabiliyorlar. Ama esas problem sıfır kan grubu olup vericisi A ya da B olan çiftler. Ve bu çiftler için de biz sağlıklı diğer başka çiftlerin daha iyi böbrek almak için, daha uygun şartlar sağlayabilmek için eşleşmeyi kabul etmesiyle nakil olmalarını sağlamak için özellikle programımızda bu konuya özen gösteriyoruz. Çapraz nakilde nakil olacak çiftler aynı anda ameliyata giriyorlar ve çıktıklarında herkes sağlıklı bir şekilde nakilden sonra hayatına devam edebiliyor. Sıfır kan grubu alıcılar için de özellikle programımızda daha dikkatli bir şekilde eşleştirme yapıp onların uygun eş bulması için de özen gösteriyoruz. Çapraz böbrek nakli aynı zamanda özellikle yüksek sensitize hastalarla, yani kanında antikor olduğu ve diğer kişilerden böbrek alması problemli olan alıcılarla ilgili çok büyük avantaj sağlıyor. Çünkü listemizde bekleyen birçok hasta olduğu için bu yüksek sensitize hastalarda dokuları uygun olan böbreği bu kalabalık çapraz nakil listesinden uygun şekilde bulma şansımız oluyor. Onun için kan grubu uyumsuzluğu ve aynı zamanda yüksek sensitize hastalar için çapraz böbrek nakli programımız çok değerli bir kaynak oluyor.